Galeri Basri Emlak'tan merhaba. Kastamonu'nun Tosya ilçesinde, Yazıçam mevkinde, İstanbul-Samsun yoluna 2690 metre mesafede olan tarlamızın tanıtımını yapıyoruz sizlere. Tarlamızın önünden geçen kadastro yoluna yaklaşık 173 metre cephesi bulunmaktadır. 17.245 metrekare büyüklüğünde düz bir araziye sahip olan tarlamız, tarım ve hayvancılık için oldukça uygun özellikler taşıyor. Tarlanın içinden geçen elektrik direğiyle elektriğe erişimin hazır olması, tüm projeleriniz için büyük bir avantaj. Arazinin verimli yapısı, hem tarımsal üretim hem de hayvancılık için mükemmel bir zemin hazırlıyor. Doğanın cömertliğini hissedeceğiniz bu alan, çok sayıda meşe ve ceviz ağacına ev sahipliği yapıyor. Bu ağaçlar hem doğal güzellik hem de potansiyel gelir kapısı sunuyor. Özellikle uzun vadeli yatırımlar için cazip bir ortam sunan bu arazi, aynı zamanda huzurlu bir yaşam için ideal.
Eğer siz de doğayla iç içe, yatırım değeri yüksek bir yer arıyorsanız, burayı mutlaka görmelisiniz. Bu araziyle ilgili daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Alıcısına hayırlı olması dileğiyle. Galeri Basri Emlak Ofisi güvencesiyle, kaliteli, güvenilir ve özverili hizmet anlayışı doğrultusunda, alanında uzman kadromuz ile, yatırımlarınızı en doğru şekilde değerlendirmek için yanınızdayız.